Merhaba arkadaşlar. Aracımız Citroen xsara 2004 model dizel. Bu arabalarda genellikle hava akış metre arızası çok veriyor. Bunun sebebi genelde ya hava akış metrenin bozulması ya da içerisindeki sensörün kirlenmesi oluyor. Öyle bir arıza aldığınız zaman motor çekisini beyin sınırlar. Yani 3000 devri geçmesine izin vermez. Bu durumda yapacağınız ilk müdahale ya hava akış metrenin soketini bir kontrol etmeniz, çıkıksa yerine takmanız ya da oksitli ise temizlemeniz olacaktır. Ya da hava akış metrenin sökülüp dışarı alınıp temizlenmesi olacaktır. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir vidası var. Altta bir vidası var. Kelepçeyi söküyorsunuz. Geliyor. Şimdi ben sökmeyeceğim. Elimde bir tane sökük var. Bunu göstereceğim. Bu arızalı arkadaşlar. Benim eski akış metre değiştirmiştim. Atmadım. Burada dikkat edeceğiniz iki tane kriter var. Birincisi, şöyle içerisini göstereyim. Orada üstte iki tane ince şey var. Şöyle parmağımla gösterdiğim yer var. İki tane tel var orada. Teller kopuk ise temizleseniz de düzelmez. Değiştirmeniz gerekiyor. O hava akışını ölçüyor. Bir de aşağıda siyah böyle parmağımla şöyle gösterdiğim sensör var. Bu da geçen havanın sıcaklığını ölçüyor. Şimdi bunların üzeri toz kaplandığı zaman bunlar görev yapamıyor ve beyine yanlış sinyal gönderiyor. Şimdi bunun temizliği nasıl oluyor? Öncelikle bunun temizliği balta spreyle oluyor arkadaşlar ya da yağsız kontak spreyiyle. Eğer elinizde WD-40 veya benzeri yağlı bir kontak spreyi varsa kesinlikle kullanmayın. Çünkü o yağ katmanı üzerinde oluşursa bozar. Yani direkt sensörü bozar ya da problem çıkartır. Bazı arkadaşlar temizlemiş, sorun olmamış ama siz gene de temizlemeyin arkadaşlar. Pahalı bir şeydir bu. Yani sıfırı 1000 lira civarında, çıkması 350-400 civarındadır. Bilginiz olsun. Şimdi bunun bir diğer kriteri de söyleyeyim. O sensörlere elinizde değmeyin ya da başka bir fırça gibi bir şeyle temasta bulundurmayın. Bunun temizliği. Bunu bir elinizde tutarsınız. Şöyle göstereyim. Şu an telefon var, tutamıyorum ama ben şöyle koyacağım. Bir tane balta spreyi edinin. Şu şekilde. Bunu bir elinizde tutup havadan şu şekilde güzelce temizleyin. Biraz sallayın. Kurumasını sağlayın. Aynısını tersten de yapın. Aynı şekilde sallayın. Güzelce kurusun. Yaş takmayın yerine.
Varsa biraz ufak bir kompresör tarzı bir şeyiniz, hava üfleyin ama basınçlı hava üflemeyin. Ya da ağzınızla üfleyin. İyice kuruduğundan emin olduktan sonra yerine takın. Takarken şu o-ring'e dikkat edin. Bu o-ring yerinde yoksa oradan hava alır. Dengesiz çalışır. Bu o-ring önemli. Bunu düşürmeyin, kaybetmeyin. Yoksa da sanayiden bir şekilde temin edip yerine takın. Bu şekilde temizliği yaptıktan sonra takın. Soketini de yerine takın ve arabayı çalıştırın. Eğer ki arızanız düzeldiyse büyük ihtimal 3000 devri motorunuz geçecektir. Ama düzelmediyse o zaman bunun değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben daha önce şeyi de değiştirdim. Soketi de değiştirdim. Şu diplerinden kablolar kopmuş. Oynattığı zaman veya oynadığı zaman problem çıkartıyordu. Komple soketi de değiştirdim. Sokete 40 lira verdim, kendim taktım. Bir de lehim yapılması gerekiyor tabi. Öyle bir durumla karşılaşırsanız mutlaka onu da değiştirin. Onun dışında başka gösterebileceğim bir şey şu an için yok arkadaşlar. Ona dikkat edin. Aküyü sökmenize gerek yok bu işlemi yaparken. Sadece motor kontaktan kapalı olsun. Onun dışında başka bir şey gerek yok. Bu temizlik bitti. Bunu bu şekilde yapabiliriz.